Sadece namaz üzerinden konuşalım biraz. Rabbimiz bize namazı emrediyor değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da nasıl kılacağımızı gösteriyor. Doğru mu? Evet. Buraya kadar her şey güzel. Biz bu çağda ne yapıyoruz ama? Kılmayanlarımızı zaten konuşmuyorum. Yani onlar %75'e neredeyse tekabül ediyor. Maalesef. Bugün insanımızın neredeyse %75'i aşağı yukarı namazı hiç kılmıyor. Yani bunun çekseniz çekseniz 60'ın altına düşüremezsiniz. Bu kadar. O 25'te kılanların içerisinde de 5 vakti kılanların oranı çok daha düşük. Sabah namazı burada çok daha düşük. İlâ ahir. Hadi kıldık diyelim. Tamam, 5 vakit namazı kılan bir halimiz var. Elhamdülillah. Allah daim etsin. Onu da emme basma tulumbası şekliyle haliyle kılar bir nokta, bir durumumuz var. Hani şöyle rukuya eğiliyor, secde ediyor, rukuya eğiliyor. Kıyamda duruşu az, bilmem ne böyle ne yaptığı belli olmayan bir halde. Böyle yapan birisini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir kez daha namaza gönderdi. Bir daha yaptı, bir daha gönderdi. Üçüncüde dedi ki ya Resulallah benim bildiğim bu. Sen bana anlat doğrusunu dedi ve öyle Efendimiz ona nasıl kılması gerektiğini anlattı. Bugün bizim namaz konusunda kardeşlerim çok ciddi sıkıntılarımız var. Siz de belki şahit oluyorsunuz. Nice insan görüyorum. Mescitte görüyoruz, misafir ediyoruz, görüyoruz, bir şekilde camide görüyoruz. Rukudan kalkıyor ya, o secde, rukudan kalkış, o kıyama kalkıp Semiyallahu limen hamide diyecek. Ondan sonra secdeye gidecek ya. Ya bırakın tam böyle doğrulmayı, hani ben doğrulup biraz bekleyeceğiz, organlarımız yerine oturacak, bir rahatlayacak, ondan sonra varacağız secdeye. Normalde ideali bu. Onu geçtim, o kalkış yok ya. Rukudan hafif birazcık böyle bir irkilir gibi oluyor. Hemen secdeye gidiyor. Bunları yaşıyoruz. Dikkat buyurun. İzleyenler de bunun muhasebesini yapsın. Bunu yaşıyoruz. Eğer böyle bir durumumuz varsa bir an önce düzeltelim. O namaz, namaz olmaktan çıkar. Sen tam olarak o rükünü yerine getirecek, kalkacaksın, dimdik duracaksın. Ondan sonra secde yapacaksın. Secdeden kalkıyorsun, oturman lazım ya. Bir sakin olacaksın yani. Ne oluyor arkadaş yani? Nereye ne yetiştiriyorsun sen ya? O kadar zamanını, saatlerini harcıyorsun sosyal medyada, televizyonda, internette, orada, burada, boş boş konuşmalarda, muhabbetlerde. Allah'ın huzurundasın ya. Şu beşer dünyası içerisinde güç, kuvvet adına çok önemli bir konumda olan birinin yanında, randevusunda, odasında, makamında bulunduğun zaman saatlerim geçsin de hiç buradan çıkmayayım diyorsun. Doğru mu? Ama Allah'ın huzurunda bir an önce gözü kapıda.
Yani şöyle imam selamı verdi, müezzin daha Allahümme ente selam demedi, bir bakıyoruz özellikle cumada o kapıya doğru, hani gerçekten vazifesi gereği gitmesi gerekiyordur. Şu vardır, bu vardır, onları kastetmiyorum ama sanki orada oturduğu zaman onu rahatsız eden bir şey varmış gibi kapıya doğru koşuşmaları görüyorsunuz. Huzur-u ilahide olduğumuzu maalesef unutuyoruz. Halbuki Adıyaman'ın ev sahibi, Vadi Ulema'nın en büyüğü Safvan İbni Muattal radıyallahu anh bize böyle bir hadisi nakletmedi mi? Demedi mi? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın gecesine şahit oldum. Vallahi yeminle söylüyor. Ben kıyamım uzundu, rükusu mu daha uzundu, secdede mi daha çok kaldı? Sorsanız kestiremedim. Birbirine çok yakındı diyor. Hadi kıyamı uzun anladık. Ruku nasıl uzun olur? Secde nasıl uzun olur? Bize uymuyor değil mi? Anlamakta zorlanıyoruz. Kardeşler, işin bir bu yönü var. Allah kendisini gördüğü halde böyle davranmak var. Allah'ın kendisine emrettiği o hakkıyla ikame etme, ihsan şuuru yerle yeksan. Bir de başka yönü var. O dediğimiz şeylerin hiçbirini yapmayan, kıyamda bayağı bir uzun duran, Allahu Ekber deyip rukuya varan, şöyle biraz etrafta sesi duysun diye sesini değiştiren bir hal de var. Riya, hiç unutmayın, ihsanın münafıkçasıdır. Çünkü ihsan Allah'a karşı güzel görünmektir. Ya Rabbi nasıl yakışıyorum değil mi sana kul olarak, yani bak böyle duruyorum, iyi mi böyle? Bazen hani fotoğraf çekiyoruz ya, kamera işte ayarlıyor. Emin için beni böyle bir sağa bir sola götürüyor. Şöyle dur böyle dur diyor. Allah'ın huzurunda onun istediği gibi durabilmek. İhsan budur. Ama riya nedir? Ya falanca görsün beni. Belki bir işimiz düşer falan. Kızını verir bana. Ya da şu işe getirir beni. Makam sahibi eder. İş yaparız, ortaklık yaparız falan diye. Başka mülahazaların içerisine giriyorsun. İşte o ihsanın münafıkçası oluyor kıymetli kardeşim. Güzellemeler yapıyorsun ama kime yapıyorsun? Camide gencin biri namaz kılmış. Etrafta demiş ki ya ne güzel namaz kılıyor. Şu gence bak ya. Böyle bir namazımız olmadı falan böyle söylüyorlar. Genç de duyuyor tabii onları. Namazını bitirmiş, dönmüş onlara demiş ki bir de oruçluydum ben. Yani sadece namazım diyor, ben bir de oruçluydum. Öyle halimiz bu. Evet, şimdi bir de bu tarafı var. Onun için kardeşlerim, biz ihsan şuurunu Allah ve Resulüne karşı vazifelerimizde en başta kuşanmak durumundayız.